Hepinize selam. Bugün size dosya sahipliği hakkında bir tane sorundan bahsedeceğim. Bu videoya geldiyseniz büyük ihtimal bilgisayarınızda olan dosyaların ya da kısa yolların üstünde bu şekilde sarı kilit simgeleri vardır. Ama bu sadece kısa yol olmayabilir. Mesela buradan indirdiğiniz herhangi bir şey de olabilir. Veya bir müzik indirmiş olabilirsiniz ve o müzik de olabilir. Ya da bu herhangi bir tane belgede ya da herhangi başka bir şey de olabilir. Nerede olduğunun bir önemi yok. Ama şu an benim mesela bu masa üstünde oluyor. Normalde bir sorun değil aslında. Bir yanlış olmamasına rağmen gereksiz. Yani çoğu kişi böyle bir şey isteyeceğini düşünmüyorum. Yani bir hata falan değil. Ama genelde bunun gibi şeyler yanlışlıkla yapılıyor. Ben de yanlışlıkla yaparak öğrenmiştim. Yaşadığınız sorundan bahsedecek olursam, oluşturduğunuz herhangi bir klasörde ya da herhangi bir text dosyasında falan hemen üstüne kilit çıkar. Ya pek bir zararı yoktur aslında ama belirli şeyleri yapabilmeniz için buradan dosya sahipliği deyip kişisel demeniz lazım. Böyle yaparsanız dosyanız normale döner. Ama mesela yine bir tane bir şey oluşturmak isterseniz aynı simge oluşur. Ve her seferinde buna dosya sahipliği deyip kişisel demek çok uğraştırır. Sadece text dosyalarında değil, açtığınız herhangi bir dosyada olabilir. Bir zip dosyasında bile olabilir. Ya da normal bir klasör açtığınızda bunlar gibi onlarda da olabilir. Eğer bunu sorun sadece bir tane klasörünüzde varsa ve otomatik olarak kendi kendine oluşmuyorsa bu şekilde, onlar için sadece üstlerine gelip buradan dosya sahipliği deyip kişisel diyebilirsiniz. Ama mesela ben buradan bir şey yaptığımda hemen yeniden oluşuyor o kilit simgesi. Ve bu benim şu an masa üstünde oluyor. Sizin nerede olduğu önemli değil. Bilgisayarınız bölümüne gelin. Daha sonra oradan Windows'unuzun yüklü olduğu yere gelin. Mesela benim S S D'imde yüklü. Daha sonra kullanıcılar deyin. Sizin kullanıcı hesabınıza gelin. Oradan sonra mesela benim masa üstünde oluşuyor demiştim. Bu mesela masa üstünde benim, e, o kilit simgesi var. Yani bunları değil de tam tersine buradaki masa üstüne gelip oradan masa üstünü kişisel yaparsanız bu sefer hepsi düzelir. Bittikten sonra masa üstünüzde artık o kilit simgesi olmayacaktır. Ve buradaki dosyaların hiçbirinde de o sarı kilit artık bir daha olmayacaktır. Yeni bir tane atsanız bile.
Veya bir text dosyası olsa bile istediğiniz herhangi bir şey yapın, artık bir daha olmayacaktır. Tabi tekrar yanlışlıkla yapmadığınız sürece. Ama bunu yanlışlıkla yapılmaması için ve tekrarlanmaması için nasıl yapıldığını göstereceğim. Buradan aynı şeyi yapmak isterseniz buradan masa üstüne gelin. Masa, masa üstünden özellikler, daha sonra gelişmiş deyin ve veriyi korumak için içeriği şifrele deyip tamam derseniz, sonra bunu uygula derseniz, daha sonra bütün hepsi için bunu yapar. Ve daha sonra üstlerinde tekrar o sarı kilit simgeleri olmaya başlar. Aslında buraya kadar çoğu şeyi zaten anlamışsınızdır ama ben yine de anlatayım. Mesela bu sorunu yaşadığınız yer indirilenler bölümü ise sizin Windows'unuzun yüklü olduğu yere gelin, daha sonra kullanıcılar deyin. Sizin hesabınıza gelin, daha sonra buradan mesela indirilenler bölümünde yaşıyorsanız indirilenleri kişisel yapın. Ama tabii indirilenlerde benim mesela şu an dosyalarım şifreli değil. Bakın bu kapalı. Bu kapalı olduğu için onda kilit simgesi yok. Ama eğer onu açarsanız kilit simgesi olacaktır. Ve eğer olursa yine masa üstünde yaptığınız gibi buradan yine onu kişisel yapın aynı şekilde. Ve daha sonra yeniden oluşmayacaktır. Eğer başka sormak istediğiniz şeyler olursa rahatlıkla sorabilirsiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.